Asgari ücrete yeni yılda ne kadar zam gelecek? Yeni zam için milyonlar meraklı gözlerle bu soruya yanıt ararken gözler Aralık ayına çevrildi. Tahminlerse %65 enflasyon farkı üzerinden zam yapılması yönünde. Hem geçmiş dönemlerde yapılan artışlar hem de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları yeni asgari ücrete enflasyonun üzerinden zam yapılacağının sinyalini verdi. Bu durumda beklentiler de arttı. Enflasyonun üzerinde artış sinyalleri geliyor. Peki bu durumda asgari ücret ne kadar olacak? Eğer asgari ücrete 2022 yılı enflasyonu yansıtılırsa %65 tahminine göre yeni asgari ücret 5500 liradan 7018 liraya çıkabilecek.
Şu ön kapağı da aç.